Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar, yazmama uygun mor çiçekli bir e, modelim var. Ben kenarlarında modelimle süsledim. Şu şekilde göstereyim size. Çiçeğimin yapılışını size göstereceğim. İki dağın arasına arkadaşlar yedi tane zürafamı çektikten sonra büyük bir zürafa çektim. Bu büyük zürafanın içinden şu şekilde geriye doğru dönüyorum. Aralarına ilk önce yaprak kısımlarını yapacağız. Buraya beş tane yaprak yapacağım. Önce küçük bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırın içinden üst tarafa doğru geçiş yapıyorum ve tekrardan şu alta iniyorum. Yapraklarımız bu şekilde beş tane olacak. İkincisini yapalım. Dördüncüyü yapıyorum arkadaşlar. Şimdi beşinciye geçiyorum. Şu şekilde göstereyim ben size. Burayı sabitledikten sonra çiçeğimizin yapılışına geçelim. Önce iğnemi bir sabitliyorum arkadaşlar.
Sabitledikten sonra önce çiçeğimizi ben size bir göstereyim. İçine öncelikle bir tane pırpır yapıyorum. Ne büyük ne küçük, siz kendiniz karar verin arkadaşlar. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Benim için bu yeterli. Pırpırımızın içinden üst tarafına doğru çıkıyoruz. Buraya üç tane pırpır yapıyoruz. Alta yaptığımızın pırpırın, alta yaptığımız pırpırın yarısı kadar olursa yeterli. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan buraya batmıyorum. Yan taraftaki pırpırımın içine batıyorum. İpimi esnek bırakıyorum. Yine buraya bir tane pırpır yapıyorum. Yine içinde aynı şekilde yukarıya doğru çıkıyorum. Buraya üç tane pırpır yapıyorum. Yine, yine buraya batmıyorum. Yine aynı şekilde yan taraftaki pırpırımın içine batıyorum.
Aynı şekilde devam ediyorum arkadaşlar, yan taraftaki pırpırımızın içinden. Hepsini tamamladım arkadaşlar. Tamamladıktan sonra yine kendi içine tekrardan iki kere dolayarak bitişini yapıyorum. Çok güzel bir model arkadaşlar. İstediğiniz gibi yazmalarınızda kullanabilirsiniz. Dağ modeliyle süsleyebilirsiniz. Araya başka modeller yapıp üzerlerine süs yaparak süsleyebilirsiniz. Çok güzel bir model arkadaşlar.